Evet, organize işler bunlar <laughs> ama İstanbul kafamıza işler bunlar.
Kafamıza işler bunlar.
Ama emniyet güçlerimizin ve İçişleri Bakanlığı'nın titiz çalışmalarıyla artık işleyemiyorlar, yürüyemiyorlar. Günaydın efendim. Bugün bayağı değişik konuları masada ele alacağız. Bugün magazin var, davet var, Sevda türküsü var.
Sevda var, sevda yeter.
Ben buradayım.
Evet, evet.
<laughs>
Sevda'nın altın vuruşu.
Sevda'nın son vuruşu.
Ha, evet.
<laughs> Sevda.
Abi nereye düştük biz diyorum. Bunları seyrediyoruz.
Gerçekten
Diyorum ki abi bu ne ya diyorum. Nereye düştük biz? Nasıl bir şey bu?
Düşmüşüz meğerse.
Ya ama çok enteresan. Hani tarihler boyu hep mesela imparatorlukları kadınlar işte sarsmış, yıkmış.
Evet.
Hı hı. Bir aşk uğruna. O bir güzellik merkezi, bizim bildiğimiz garip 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 gidip bir cilt bakımı yaptıracağız falan. Gerçekten arkasından daha ne çıkacak merak ediyorum.
ya biz şey dedik, Kurtlar Vadisi'nde her hafta yeni bir bölüm izliyoruz
Evet.
Sana bir şey
Tabii.
sanki.
söyleyeyim mi? Onu aynen <laughs> çok şey, hani dedim ya biz fenomen çantasından çıktık yola.
Kurtlar Vadisi Güzellik Merkezi. Evet.
Hani o var bu var falan. Fakat fenomen çantası da bir buzdağının görünen kısmıymış.
Kesinlikle.
Görünmeyen kısmında artık ben arkasından hani böyle Al Pacino falan misali bir şey çıksa artık şaşmayacağım yani. Hani bunlarla alakalı bence çok fazla film yapılacaktır ama Oo. Gerçekten trajikomik şeyler yaşıyoruz.
Sevda, bu kadar malzemeyi bir filmin ya da bir senaristin önüne koy, der ki birkaç bölüm için, ilk iki aylık bir bölüm için bu çok ağır der.
Evet.
Çok abartı.
Yavaş yavaş bunu,
<laughs>
Evet.
yavaş yavaş bunu böyle seneye uzatamam. Biz iki ay içinde her şeyi gördük. Ee, bir şey görmedik diyorduk.
Arkadaşım bir de şu var. Hepsi
Onu da gördük. Onu şimdi burada <laughs> söyleyemeyeceğim. O da işin içinden çıktı.
Her şey var.
Onu söyleyemeyiz.
her şey var.
O da çıktı yani.
Şu var, hepsi baktın mı birbirini kötülüyor. Ben temizim, ben temizim. Allah üç hafta <laughs> sonra gözaltına alınıyor. Bir de şu olay bak, hani gerçekten trajikomik. Ee, eski kocasını değil mi kurşunlatma.
Evet.
Aynen, sosyal medya fenomeni,
Azmettirdi.
Olay yani kan, e, aşk, kurşunlar konuşuyor.
güzellik merkezi sahibi Ece Ronay. Kurşunlar konuşuyor, silahlar konuşuyor.
Yani insan bak ürküyor bir yerde.
Evet, evet.
Yani ben ülkem adına ürküyorum. Siz nasıl bir iş yaptınız? Hangi kremi sürdünüz de sizi bu <laughs> hale getirdi? Onu merak
Evet, evet.
Geçen yıl boşandığı, büyük de bir aşkla evlendiği çocuğunun babası Mehmet Bilir'in iş yerini kurşunlattığı iddiasıyla Cuma günü gözaltına alındı, elleri kelepçeli bir şekilde.
ediyorum. Evet. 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 Evet.
Dün de hakim karşısına çıktı. Adli kontrol şartıyla da serbest bırakıldı Ece Ronay. O görüntülerde ekrana geliyor.
Ve şöyle bir şey söylüyor, Bağdat Caddesi'ndeki mağaza dükkanı kurşunlandıktan sonra kurşun izlerini şey yapmıyorum, yani camı değiştirmiyorum ki biz her baktığımızda diyecekmişiz ki Sevda, işte kadına şiddetin kanıtı.
Şimdi bu kadına şiddet olarak her şeyi hemen kadın kimliği üzerinden yorumluyorlar ama öncelikle kendi hayatları bence kadın kimliğine karşı bir şiddet.
Evet.
Çünkü topluma iyi örnek değiller. Hı hı. Artı böyle bir olayda ortada bir çocuk varmış. Aile Bakanlığı'nın devreye girip bu tip çocukların psikolojik destek almaları lazım. Anne baba beni kurşunladı diyor. Baba anne beni kurşunladı diyor. Bir baba anneyi gözaltına aldırıyor. Ee, anne aynı şekilde böyle bir ortamdaki çocuğun e, ne durumda olduğunu artık işte e, uzmanlar karar verir ama ben buradan Aile Bakanlığı'na sesleniyorum. Fenomenlerin şu gördüğümüz tablolarında lütfen bu çocuklara en azından haftada bir olmak üzere psikolojik olarak bunların e, ne durumda olduğunu e, görselleyeceğiniz ve kontrol edeceğiniz bir yaptırımda bulunun. Bu toplumsal bir mesele haline geldi. Ben hanımefendiyi tanımıyorum. Ece Ronay adı altında bir güzellik merkezi.
Evet.
Bir insan birileriyle nasıl bir hesabın içine girer ki e, mekanın kurşunlanır veya sen birisiyle nasıl bir ilişki halindesin ki onun o seni kurşunlatmakla suçlayabilir ve elinde deliller var ki aldılar ve tutuksuz yargılanmak üzere bıraktılar. Yani ortada iş savcı da yargılanacak, yargılanmayacak orada belli ama şimdi biz işin e, magazin boyutunda değiliz. Zaten bu magazinsel bir olay değil.
Değil.
Evet.
Kişi kendini magazinle, şimdi siz de hiç sızlanmayın Ece Ronay ve diğerleri. Siz bu magazini, bu magazin programlarını, Instagram'ı, efendim sosyal medyayı kendinizi likelamak ve takipçi kasmak için o kadar saçmalıkla, o kadar toplumun değer yargılarına aykırı şeylerle meşgul ettiniz ki şimdi de bu konular niye konuşuluyor diye serzenişte bulunmayın. Ama bu konu çok adli bir vakadır, aynı zamanda psikolojik bir vakadır.
Sevda diyor ki sizin yüzünüzden mafya başımıza sardı. İş yerlerimiz zarar görüyor.
Niye? Niye?
Şey e, basını suçluyor.
Biz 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 haber
Neden?
Bir beni artık konuşmayın.
yapınca biz haber yapınca biz bu olayları gündeme getirince mafya da gidip onun yerini kurşunluyormuş.
Oldu. Çok çok özür diliyorum. Ben kim kurşunladı bilmiyorum. Kim kurşunladıysa buradan da kınıyoruz. Ayrı bir konu.
Evet.
Hiçbir sebebin bunun bir meşru tarafı yoktur.
Yok.
Ama bu e, siz biliyorsunuz ünlüler dünyasında da böyle. Çok ünlü olana kadar magazincilerin peşinden koşarsınız. Para verir haber yaptırırsınız ve hala da para verip ünü azalmasın diye gündemde olmak için yaptıranları ben biliyorum.
Doğru.
Ha paranız oluyor, istediğiniz takipçi sayısına e, geliyorsunuz, ondan sonra beni haber yapmayın. Asıl haber değeri olan konu budur. Çünkü bu hem sosyolojik bir vakadır. Adli bir vaka kısmı devleti ilgilendirir ama bunun sosyolojik kısmı ortada bir tane çocuk var.
Ve bu anne baba birbirlerini kurşunlattı diye iddia edilen bir çocuğun siz mecazi anlamda söylüyorum psikolojisini kurşunluyorsunuz.
Bu süreci hissetmiş olacak ki çocuğunu daha böyle olayların daha başındayken böyle kurşunlanma
E, yirmi
Evet.
olayları olur olmaz arabayla Diyarbakır'a götürdü.
Niye?
Ailesinin yanına götürdü. Oraya bıraktı çocuğunu.
O daha büyük bir psikolojik travma çocuk için.
Evet.
Çocuk İstanbul'da yaşıyor. Ee, İstanbul'da çevresi var, arkadaşları var, akrabaları var.
Küçücük zaten, küçücük bebek daha.
Önemli değil, çocuğun
Ya
Tabii.
alışmış olduğu ortam.
nasıl nasıl bir şeyin içine girmekte olduğu ve planlandığı biliyor ki çocuğu oradan uzaklaştırdı.
Çocuğu götürdü.
Sevda, yirmi beş yaşında bir genç kızdan, genç kadından ne beklersin?
Cahil.
Okumak, iler. yirmi beş yaşında yirmi beş ayrı suç dosyası var.
Şöyle cahil. Şunu heh, şunu söyleyeyim. Bakın yirmi beş yaş biz biz cahil dediğimiz zaman biz bir insanın illaki bilgisizliği değil. yirmi beş yaş insanın cahil dönemidir. Doğru mu? Bizim de. Ne cahilisin?
Hepimiz.
Hayatın cahilisin.
Tabii.
Tecrübesizsin.
Hayatın cahili.
Hayatın cahilisin. Bu benim için de geçerli. yirmi beş yaşında neyim? Şimdi neyim? Bu senin için de.
Tabii, tabii.
Kesinlikle.
Bu yüzden yirmi beş yaşında yirmi beş ayrı suç dosyan varsa sen normal bir insan değilsin. Senin de psikolojin bozuk. Yani senin de bir tedavi altına alınman lazım.
Bir suça meyil var yani.
Ben Dilan Polat, tabii Dilan Polatlarla başlayan bir süreç. İşte geçen Dilan Polat'ın avukatı çıkmıştı ya, yok elimi öptü, o öptü.
Hüseyin Kaya.
Ya ben hukukçuları da anlamıyorum. Lütfen işinizi ciddi yapın ya.
Evet.
Bir televizyon kanalına çıkıp Türkiye ayağa kalkmış, mahalle yanıyor, avukat çıkmış, o onun elini öpmüş, bu bunun elini öpmüş. Gayri ciddi bir yorum yapıyorsun. Ciddi bir kurumdan mezun olmuşsun, ciddi bir iş yapıyorsun ama Türkiye'yi sarsan bir olayın faillerini iddia edilen bu en masumu vergi kaçırmışlar. Yani hani vergi kanununa muhalefet yapmışlar. Sen kalkıp olayı love story'e bağlamaya çalışıyorsun. Bize ne Engin'le Dilan'ın aşkından? Onların aşkından bu topluma ne? Onların aşkı belki de başımıza bunları sardı mı diyeceğiz. O zaman ha sevenleri ayırmayalım moduna girmeye çalışıyorlar. Hukuk öyle bir şey değil. Yani öyle bir şey ki sanki mağdurlar algısı yapıyor ve benim üzüldüğüm ciddi bir konuyu ciddi bir meslek sahibinin gayri ciddi bir şekilde ekranlarda bunu
Ama
Ee, o bir
konuşması.
Sevda namaz kılmaya
algı yarat, algı
Ya
başlamışlar, dua ediyorlar, bir tövbe etmişler.
yaratmak mı?
Ay, bırakılsın artık onlar.
Çocuğunu, çocuğu.
Allah Allah kabul etsin de kusura bakmayın siz, ben bunu Dilan'ı, Engin'i ayırmıyorum. Hepsini söylüyorum. Siz Cenab-ı Allah'ın ayetlerini, ibadetlerini, ümresini, haccını, bu ülkemin bayrağını, manevi ve milli değerleri kendi menfaatleriniz için kullanırken bunları düşünseydiniz. Ha, Allah kimseyi düşürmesin. Amin. Çok zor.
Amin.
Zaten orada kitap okumaktan, ibadet yapmaktan başka bir işleri yok. Gidecek yer yok. Story çekemiyorlar. Ne yapıyorlar? Ben eğitim verdim orada cezaevinde. Evet. Gerçekten orada kendini geliştirmek isteyen için devlet o kadar çok seçenek koymuş ki Ama bence bütün bu fenomenlerin Aile Bakanlığı bu bütün davalarda müdahil olup çocuklarını koruma altına almalı. Bu çocuklar bizim geleceğimiz. İkincisi bunların hepsinin tedavi olması lazım. Hiçbiri sağlıklı değiller.
Sevda, şöyle bir şey söyleyelim. Sen içer, eğitimcisin aynı zamanda.
Evet.
İçeride eğitim verdin. Dışarıyı da ve sosyal medyayı da çok iyi gözlemliyorsun.
Evet.
Avukatların e, gittikçe işte biri çocuğunu özlüyor, biri ağlıyor, biri eşine olan aşkı.
Evet.
Bu bir algı yönetimi mi?
Bence algı yapıyorlar.
Yani bu bize e, popohlanarak biz bir süre sonra ya içeride de fazla kalmasalar da çıksalar mı acaba'ya mı sürükleniyoruz?
Evet. Evet. Evet, evet. Mağdur gösterip çocukları, içeride binlerce kadın mahkum var, binlerce erkek mahkum var. Hatta gerçekten kader mahkumu dediğimiz kadınlar var. O zaman küçük oğlunu yanına alacak. Alabilir yaşı itibariyle bildiğim kadarıyla. Çocuk orada olabilir. Ama topluma şunu yapmaya çalışıyorlar. Nasıl ki kendi hayatlarına topluma kötü örnek oldularsa.
Hı.
Ben mesela Eylül'ün avukatını tanıyorum, Mustafa Bey'i.
Hı hı.
Evet.
Artı şeyin e, Özlem Özder'in avukatıyla karşılaştım.
E
Avukatlar masum olduklarına inanırlar.
tabii.
Zaten onlar savunurlar. Ama mesela eleştiri dinlemeye tahammülleri yok. Özellikle Özlem Öz'ün avukatı Özlem ve Tayyar Öz'ün Serhat Bey'le karşılaştım.
O bir de çok, Serhat Bey bir de çok tepkili yazdığı metinlerde falan.
Evet, tahammül edemiyor.
Evet.
Mesela dedim ki ben dedim şey kısmına karışmam ama dedim görgüsüzlük kısmı, fakat asla adam dinleyemedi, masadan kalktı gitti kibarca. Bir kere şunu söyleyeyim. Ha, tabii ki avukatsınız, işinizi yapacaksınız ama lütfen e, savunduğunuz insanların bu toplumun sosyal değerlerine ve sosyal çürümeye, bakın çok önemli, toplum hmm. fenomenler yüzünden sosyal bir çürüme haline girdi. Ben ne dedim hep, bunlar tap örnekler hmm. ama bunları örnek alanlar tak gittik Las kızını gördük değil mi?
Evet, ne yazık ki.
Göğüslerini açıp para kazandı, utanmadan sıkılmadan şimdi kocasıyla devam evet. ediyor. Bu kadar bir e, hani e, nasıl diyeyim size, kirlenme ve çürüme başlattılar. Ben mesela devletin yerinde olsam aynı zamanda sosyal çürümeyle alakalı bir dava açarım, bir cevap veririm. Yani tamam, sosyal medyada özgürlük var ama senin özgürlüğün toplumu belli bir çürümeye götürüyorsa e, tabii yani olmaz.
Emsal bir karar mı diyorsun?
Yani şimdi Dilan Polat, Engin Polat, Özlem Öz, işte Tayyar Öz falan. E, şimdi bakıyorsun, a mağdurlar. Hayır, hiçbiri mağdur değiller. Ha, bir mağduriyet varsa devlet çıkartır. Hep ne dedik? İşin mali kısmı bizi ilgilendirmez. Devlet bulacak. Ama biz hep sosyal kısmına baktık. Şimdi magazin programlarına bizi konuşmayın. Ece Ronay da yirmi
Şimdi
Evet, şimdi ona
beş yaş
başladılar.
geldi.
yirmi beş suç yani.
Şimdi önce sessiz kaldılar.
Evet, şimdi ona geldi.
Evet.
Sonra inkar ettiler.
Evet.
Bir anda isyan eder halde hale geldiler.
Evet.
Fakir edebiyatına sardılar. Gözyaşı kozu da işe yaramayınca basına ayar vermeye çalıştılar. İzleyelim kimler onlar.